Arkadaşlar şimdi Orta Doğu'daki en önemli meselelerden biri su sorununa göz atalım. Şimdi bu su sorununda bazı nehirler, bazı akarsular problem teşkil etmekte. Bunlara bakalım. Nil Nehri, mesela Nil Nehri Mısır, Sudan ve Etiyopya arasında bir problemdir. Şeria Nehri Ürdün, Suriye ve İsrail arasında bir problemdir. Asi Nehri Lübnan, Suriye ve Türkiye arasında bir problemdir. Güneydoğu Anadolu Projesi, Türkiye'nin yürüttüğü bu projeye Suriye ve Irak tepki göstermiştir. Hala bu projenin gerçekleştirilmemesi yönünde çalışmaları devam etmektedir bu ülkelerin. Çünkü bu projeyle birlikte Türkiye kendi istediği kadar suyu Irak ve Suriye'ye verecektir. O yüzden bu ülkeler çok olumlu karşılamamaktadırlar bu projeyi.